Ya görür.
Rahatsız olmaya başladı bence artık. Baksana.
Hadi gelince severiz.
Neyse vazgeçtim. <laughs> Sevsene bir daha.
Ben seviyorum hala. Ya ay kuyruğunu bana dokundursun.
Kafasından sevdi. Kafasından sevdi. Elleme diyor. Kuyruğumu diyor. <laughs> Kuyruğumu elle bozuşur oluyor.
Sen de sev. Hayır, o tarafından değil, sen şu taraf. Beni elleme diyor yerden paçasında.
<laughs> Hayır.
Ya ne?
Hayır.
Değdir en azından.
Tamam değdirdim ben. Elleme diyor bak. Kuyruğu.
O zaman şu tarafından sev.
Kafasından seveyim ben de.
O tarafından değil.
Nerede?
Gel, gel.
Tırmalayacak beni ama. <laughs> Aysima bak tırmalayacak beni lütfen. Şuradan seveyim. Bir dakika seveceğim.
Ya hayır, o tarafından değil. Bak benim sevmediğim yerden.
Tamam iki yerden de seveceğim. Bir kafasından seveyim.
Hayır.
Nereden seveceğim?
Şu tarafından.
Ya sen beni tırmalattırmaya çalışıyorsun ya. Olmaz böyle.
Yani. Bak ne?
Tamam çek sen. Çek sen seveceğim ben. Nereden seveyim? Şuradan mı?
Şu tarafından.
Yok canım içten niye seviyorum?
Ya şu tarafından.
Sen sev, sen sev o zaman. Tamam ben de öyle seveyim.
Hayır. <laughs>
Elini kalsın.
Benim tarafından sevmedim işte. Bir taraf.
Tamam bir kuyruğundan seveceğim. Bir karnından bir de kafasından. Tamam mı?
Kuyruğundan bak sıkarım onun kuyruğunu. Ne olacak kuyruktan?
Şimdi kızdıracaksın ama kediyi.
Oy. Hadi bunlar elle.
Tamam kaçma diyor.
<laughs>
<laughs> Yeter korkma.
Anne sen.
Korkma anneciğim. Bak gözünü açtı gözüne bak. Bak bak gözünü açıyor bak.
Anne. Anne burnundan da sen.
Oldu canım sen sevsene.
Seveyim mi?
Hadi sev. Tamam yeter bence.
Sen de o tarafından sev. Şu tarafından.
Ben kafasından sevebilirim.
Şu tarafından sev. Anne sen gözünü kapat.
Bir dakika bir dakika bir dakika tamam seveceğim.
Bakın bir şey yapmıyor.
Artık sıkılmaya başladı yeter diyor.
Aa. Şurasından sevsen yeter demez.
Neresi? Karnından mı seveceğim?
Ya birazcık yaklaş.
Karnından mı?
Şöyle. <laughs> Ya anne sen sev, sonra ben seveceğim.
<laughs> Ya sen çok fenasın ama beni tırmalattıracaksın.
Ya anne.
<laughs>
Sen sevince ben de seveceğim. Bak sare dolmuş kaçacağız.
Ya şimdi. <laughs>
Bak üstüne düşecek.
Bak gözlerini açıyor bak. Artık rahatsız olmaya başladı. Şimdi bir atacak patisini. <laughs> Olmaz öyle. Hadi arkadaşlara veda edelim. <laughs> Ay.
Hayır şu alt tarafından.
Tamam sen elleyeceksin videoyu kapatacağım.
Ya hayır.
<laughs>
Ay! Sen de, sen de, sen de, sen de. Hayır, ben onun aşağısından ellerim. Beyaz tarafından.
Tamam, ben de oradan eğlendim.
Tamam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bitti. Arkadaşlar görüşürüz.
Hepinize de görüşürüz diyoruz.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.